ANKE İnşaat bin dokuz yüz doksan yılından bu yana inşaat sektörüne yönelik hizmet vermektedir. Firma tarihi restorasyon çalışmalarında Kültür Bakanlığı'nın yetkili firmaları arasında yer alarak başarılı çalışmalar gerçekleştirmektedir. Biz de firma genel müdürü Suat Diksin'e mikrofonlarımızı uzatarak çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
ANKE İnşaat bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş bir firma. Tabii ben firmaya dahilim iki bin yılında gerçekleşti. Ee, ANKE İnşaat çeşitli kamu kuruluşlarının işleriyle sektöre başladı benim dönemimde. Son beş yıldır restorasyon işiyle uğraşıyoruz. Tarihi binaların restorasyonunu yapıyoruz. Şu an hali hazırda bu projelerimiz devam ediyor.
Firma, kurumların ve insanların ihtiyaçlarına dönük yapıları yenilikçi sektör anlayışıyla yapıyor. Firma, tarihi eser restorasyonlarında Sokullu Mehmet Paşa Medresesi, Kaşgari Tekkesi, Üsküdar Amiral Vasıf Paşa Konağı, Kaptanpaşa Camii gibi çok sayıda cami, külliye gibi eserlerin restorasyon çalışmalarını başarıyla sürdürüyor.
Çok önemli yaptığımız eserlerin başında Mimar Sinan'ın bir projesi var İstanbul Eyüp ilçemizde. Ee, Sokullu Mehmet Paşa Medresesi, biliyorsunuz Sokullu Mehmet Paşa Sultan Süleyman'ın eniştesidir aynı zamanda. Onun adına inşa edilmiş ve kendi türbesinin de içerisinde barındırdığı Sokullu Mehmet Paşa Medresesi'nin restorasyonunu gerçekleştirdik. Bu önemli bir projeydi bizim için.
Alanında uzman, başarılı ekibiyle çalışmalarına devam eden firma, restorasyon çalışmalarında sanata olan bağlılıklarını da ayrıca ortaya koyuyor.
Restorasyon dediğimizde tarihin işte bütün o dokularını bir bütün olarak ortaya çıkarabilmekle ilgili bir çalışmadır, bir yapı sanatıdır. Bunun içerisinde yetişmiş elemanlara ihtiyaç var. Yani bu tarih sanatçısından tutun da bu konuda uzman ekibe kadar dayalı bir ekip çalışmasıyla gerçekleşiyor. Aşağı yukarı altı yedi tane mimar yanımızda çalışıyor. Deneyimli insanlar bunlar. İşte restoratörler var yanımızda çalışıyor. Bizim buradaki çalışmalarımızda genelinde bir yöntemimiz var. Bu da şu, bir kurul oluşturuyoruz. Yani İstanbul'un işte çeşitli üniversitelerinde ünvanı olan, restorasyon konusunda belli isim yapmış insanlar, ihtisas yapmış insanlarla ilgili bir kurul çerçevesinde çalışıyoruz. Dolayısıyla bu konuda yaptığımız yapıların buradan gelen tecrübelerle birleştiğinde işte eksiksiz bir şekilde yapılarımızı inşa etmiş oluyoruz. Yani en büyük özelliğimiz böyle bir çalışma içerisinde olmamızdır.
Son yıllarda devletin desteğiyle çok sayıda tarihi eser ortaya çıkıyor. Bu konuyla ilgili olarak Suat Diksin'in görüşlerini alıyoruz.
Ben kırk beş yaşında bir insanım. Bizim kendi memleketimiz dahil birçok eserin yok olup gittiğini kendi gözlerimizle gördük. Ama son işte bu hükümetler döneminde, yani son on yıl içerisinde bu yasaların da değişikliğiyle beraber ciddi bir performans elde edildi. Yani birçok eserin kendi gözlerimizle biz yok olup gittiğini gördük yani. Ben bununla ilgili sana on tane eser sayabilirim. Kendi bölgemde dahil olmak üzere. Ama şu an için birçok eser yeniden gün yüzüne çıkıyor. Yani İstanbul'da gezdiğinizde bunu fark etmiş olmanız lazım.
Suat Diksin programımız aracılığıyla yetkililerden beklentilerini şu sözlerle dile getiriyor.
Hükümet yetkililerden izlediğimiz sadece demin de bahsettiğim gibi yani tarihi dünyamızın şekillenmesinde daha etkin olmalarını, daha bu konuda fazla önem vermelerini arzu ederim.
Restorasyon işlerine yurt içinde olduğu kadar yurt dışında da büyük önem veriliyor. Firma, Balkanlar ve Orta Doğu'daki önemli tarihi eser restorasyon çalışmalarında da yer almayı hedefliyor.
Osmanlı döneminin birçok eseri var. Gerek Balkanlarda gerek Orta Doğu'da. Bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah nasip olursa yurt dışında da iş yapmayı düşünüyoruz.